Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Burada bak üç tane tırnak izi. İçeridekiler daha da belirgin. Komşunun bahçesindekiler. Bak güzel tırnak izi görüyor musun? Bak burada var. Orada var. Yani buradan, buradan doğru atlamış işte. Görüntüde zaten seyredeceksiniz. Buradan çıkıyor. Buradan doğru geliyor. Burada bir ayağa kalkıyor.
Buyur abi.
Burada tırnak izleri var zaten. Buradan doğru bahçeye atlıyor. Öbür bahçede tırnak izleri daha belirgin. Yani köpeklerden yeteri kadar tedirginiz zaten. Bir de şimdi ayılar çıktı. Bir ay sonra okullar tatil olacak. Millet İstanbul'dan gelecek. Bu iki ev İstanbul'da. Okullar tatil olunca gel- geliyorlar. Torun torba. Artık yani yetkililerin bir önlem alması lazım buna. Yani bir şey yapsak suçlu biz oluyoruz. E can güvenliğimiz öyle, hep bahçeli ev zaten burası.